Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi ayakkabı bakmaya gidiyorum.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyorum, evet.
Rabia yine ilk geldiği mağazaya geri dönmüşsün.
Daha güzel bir tane mağaza bulamadım. O yüzden ne yaptım? Hemen ayakkabımı alıp geri Zeynep ablaya geldim. Zaten daha önce böyle askılara baktığımda az çok bir şey kafamda belirmişti. Şimdi bu beğendiğim elbiseleri deniyorum.
Üzerinde nasıl bir kombin var?
Şöyle çok güzel pazen bir elbise giydim. Renkli renkli renkli. Sarıda bir kemer taktım. Elbise 380 TL, kemer de 80 TL.
Başka kombinin var mı?
Bu kadar mı? Gitmek istemiyorum.
O halde biz gidelim.
Ya sen de gitme.
Zamanımız azalıyor Rabia.
Altımda yine pazen, bu sefer turuncu, üstü çiçek böyle morlu yeşil detaylı mükemmel bir etek var. Bunun fiyatı 225 TL. Kemerim 55 TL. Bunun fiyatı 125 TL. O kadar.
Üzerini değiştirmeden önce Sabiha'nın ne dediğini duymak istersin sanırım.
Aman gözünü seveyim bak, beni diğer kızlarla karıştırma. Ben öyle sen gel deyince geleceğin, git deyince gideceğin bir kız değilim. Evet, ben de sana şu an sıcak yaklaşıyorum, doğru. Ama bu senin arkadaş olmak istediğim için değil. Yani biz seninle mesela arkadaş olamayız.
Ben az önce de bunu söyledim bu arada. Sanırım Sabiha onu daha duymadı. Ben bu evde bir benle olan arkadaşlığımdan sonra zaten kimseyle bir arkadaşlık kurmam. Çünkü bu evin stratejisini zaten çözmüştüm. Bu arkadaşlık olaylarını da tamamen çözdüm. Yapacağım maksimum şey şu olur. Ortak konularımda birleşirim. Gerektiğinde tartışırım. Gerektiğinde iyi vakit geçiririm. Tamamen negatif olmam benim kastettiğim de buydu zaten. Yoksa tutup da Sabiha ile böyle aa canım cicim falan olacak halim yok. Sabiha beni yanlış anlama.
Rabia bu evde yalnız kalınca kime rotayı çevireceğini şaşırdı. Şimdi de rotaya olarak herhalde beni hedefledi. Bana doğru yürümeye çalışıyor ama ben bu yürüyüşü ne kadar aldırış ediyorum? Bu konu hakkında tartışabilirim. Çünkü Rabia'nın bu ortada kalmasını kabullenip Rabia ile bir arkadaşlık kurmayı kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü Rabia'nın da arkadaşlıklarda nasıl bir etkisi olduğunu biliyorum. Rabia'yı kendim kadar güçlü görmediğim için de bu evde onun arkadaş olmayı düşünmüyorum.
Kararını verdiysen kasada buluşalım.
Kasada yalvarma seansına gidiyorum.
Bu arada Bahar da yeni bir konseptle karşılıyor bizi.
Arkadaşlar size bir moda yorumu yapacağım. Biraz yüksekten çeker misin? Birben Coşkun gibi çıkıyorum. Şimdi şakaydı. Birben selam. Hayatım kazak tene giyinilmez. Ben şu an bir takım sıkıntılardan mütevellit kazağı cildime giymiş durumda bulunuyor olabilir. Fakat muhakkak ki içerisinde yakalı dik yakalı bir gömlek kullanılmalıdır. Çünkü bu şekilde hijyenik değil. Tamam okey. Bu benim tarzım ve böyle yaptım. Afrika, yılbaşı, okey.
Üzerindekilerin fiyatı ne kadarmış?
160 TL, 120 TL.
Ne yapıyoruz?
Karar verme vakti. Teşekkür ederim. İçerisine bırakabilirsiniz. Thank you.
Bahar kombinine karar vermişken Özde de bot seçimine geçip birbirine çok yakın iki model arasında kalıyor.
Evet, çünkü biri daha kısa, biri daha uzun. Hangisini alsam diye düşünüyorum. Ama gördüğün gibi aynı ayakkabı var ayağımda.
Fiyatları ne kadar peki?
Uzunu 400 TL, kısası 350 TL.
Sen ne kadar ödeyeceksin?
Yani dış ses bu Kadıköy'deki ayakkabıcıda bunu artık nasıl soruyorsun ben de anlamadım.
Biz yine de soralım dedik.
Bu arada Ceren seninle ilgili ne dedi biliyor musun?
Kendisini kanıtlamış ama sürekli kendisini replay yapan bir insan. Ben bunu geldiğim ilk günden beri söylüyorum. Sürekli aynı kombinler, sürekli ya pardösü, içine elbise, çizme ya da bot. Sürekli böyle zaten sürekli her yerde hediye kapasitesi çok olduğu için her yerden fazla fazla hediye alıp zaten her insan yapar bunu.
Haftalardır bu evde yarışıyorum. İnan bu gittiğim podyumda ben bayağı bir tozu yuttum. Sadece ve sadece bir kere şöyle bir eleştiri aldım. Bugün yaşından büyük görünüyorsun Özdeciğim eleştirisi. Onun dışında hiçbir zaman jüri bana kendi yaşında giyinmiyorsun demedi. Yeni bir şey yaratmaya çalışma bu bir. İkincisi önce hediye almama laf vurdun. Şimdi sürekli hediye almama laf vuruyorsun. Yani ciddi anlamda Ceren'de bir hazımsızlık problemi yarattım ben. Ve sürekli beni eleştirdiği konuları tekrar etme gibi bir huyu var. Çok yakında Ceren de sürekli hediye alır. Sonra da der ki ama ben bu kadar.
Birben ve senin arkadaşlığından rahatsızlık duyuyor olabilirler mi?
Birben'le benim yan yana oluşumdan ciddi anlamda rahatsızlık duyduklarını düşünüyorum. İstedikleri kadar da rahatsız olsunlar. Benim tek başıma varlığımdan rahatsızlardı. Şimdi ikili rahatsızlık oluşturduk. Çifter çifter soda vereceğim kızlara.
Ayakkabına karar verdin mi?
Şimdi karar veriyorum. Aynen öyle alıyorum. Biliyorsun ki hediye alıyorum. İstiyorsan hiç kasaya gitmeyelim. Ben şöyle çantamı atayım gideyim.
Pekala, biz de bu arada Sabiha'nın yanına gidelim. Sabiha.
Efendim ses.
Bahar, Rabia ve senin arkadaşlığınızın başlamasına karşılık küçük çaplı bir şok geçirdi.
Aa, sen şok mu oldun? Sen zaten geldiğinden beri şoktan çıkamadın ki. Seni sürekli şokluyoruz. Şok şok şok. Şoklanmaya daha çok çok devam edeceksin Bahar. Sevgili Bahar.
Nasıl bir ayakkabı denedin peki?
Evet, şöyle bir ayakkabı aldım. Bot alıyorum. Buna karar verdim, alacağım bunu.
Kasada buluşalım o halde.
Kasada bekle beni. Şimdi bunlar ne kadar?
159 lira fiyatı var.
Bana ne yapacaksın?
100 lira alacağım. Düz yuvarlak.
Ya çok iyi.
Bugüne özel olsun.
Çok iyi. Bugüne özel ha. Çok sevindim.
Evet.
Çok mutlu oldum.
Tekrar.
Bir de fiş istiyorum. Hadi bay bay siz. Teşekkür ederim abicim. Çok sağ ol.
Bakalım Rabia ne durumda?
Hiç param.
Ağlama aşkım, ağlama. Tamam. Ben abla mıyım? Ablaysan ablalık yapacağım. Aşkım 970 lira. Şimdi bak. Pasta getirecek. Özde kısır getirecek.
Ne eksik?
Sen getirirsin?
Ben makarna yapabiliyorum. Rus salatası yapayım mı?
Rus salatası yap.
Tamam, ben de Rus salatası getireceğim.
Tamam. O zaman 200 lira ver, bir de Rus salatası.
Tamam.
Bir an önce çıkalım.
Çok teşekkür ederim abla. Kolay gelsin.
Nasıl oldu Ayşegül? Beğendin mi?
Bence de çok iyi oldu. Var mıydı başka yeşil postal yoktu değil mi?
Yeşil yok maalesef.
Bir tane de şu uzunu denesem.
Ayağındaki bence süper.
Fiyatları ne kadardı bunların?
150 yaparız sana bunu. Bu da hemen söyleyeyim. Fiyatı da 150, 140 lira bu oluyor.
Güzelmiş. Bu ayakkabı da çok şık. Bu çizmemiz.
Ayağını güzel oldu. Bak bir de böyle bir şeyim var.
Harika oldu ya.
Bak.
Fiyatı ne kadarmış?
Bunun fiyatı ne kadar?
Şu anda 130 lira nakite alacaksın.
Nasıl bu ayakkabıda nakitte 130 oluyormuş.
Evet.
Güzel görünüyor. Karar verebildin mi?
Ben kararımı verdim, kasada görüşelim. Hadi o zaman gidiyor. Abi ne yaptık botu çizmeyi?
Yaptık, indirimini yaptık.
Vallahi çok iyi.
Fişini kestim.
Ne kadardı fiyatımız?
Bunlar 190'lı, size indirim yaptım ben bunu 120 liraya.
120 lira yaptık, tamam.
Evet, evet.
190'lı 120 lira yaptık. Hemen ödememizi yapalım. Paramızı çıkaralım. Ayakkabımızı da aldık. Güzel bir alışveriş yaptım bugün. Çok iyi geçti.
Hayırlı olsun. Güzel günlerde.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Güle güle.
Güle güle. Hadi gidelim dış ses koş.
Ceren, ayakkabına karar verdin mi?
Yapacak hiçbir şey yok, alıyorum.
Fiyatı ne kadarmış?
100 TL.
Kasaya gidiyoruz o halde.
Gidelim. Abi abi koş. Teşekkür ederim. Fiş alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bitti benim. Kolay gelsin abi.
Özde, sen nasıl bir çanta arıyorsun?
Dışarıda gezeceğim. Bugün Bakırcılar Çarşısı'na gidiyorum ya dış ses. Dedim ki şöyle rahat rahat çantamı alayım. Onun için bir tık daha böyle ya sırt çantası ya free bag falan bakacağım. Şunlara bir bakayım. Şurada bir bordo gördüm. Abla şurada bir tane daha çanta gördüm. O da çok güzel şu.
Hangisi canım?
Evet o da bordoymuş ama.
Onun siyahı da var.
Siyahı var mı? Bir bakabilir miyim ona?
Siyahı şu olmaz mı?
Evet evet olabilir.
Fiyatı ne kadar peki?
60 lira.
Bu nasıl takılıyor ya?
Öyle olmadı canım böyle.
O kadar bana uzak tarzlar ki nasıl takıldığını bile bilmiyorum.
Şimdi montu onunla da olur.
Aa evet, güzelmiş gerçekten.
Güzel olur.
Karar verdim. Hatta bir tane daha çanta alacağım.
Tamam.
İkisinden birine bakacağım. Şu olsun bir de.
O da olur.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Normalde bu 60 lira. Bunu 50 yapacağım sana.
Tamam.
Bu da gerçek deri 45. Bunu 40 yapacağım.
Tamam, hemen şöyle vereyim.
Tamam mı?
Hatta ikisi 100 olsun abla, boş ver. Para üstü verme. Bugün param var. Sadece bana fiş ver.
Tamam.
Alışverişin bitti mi?
Fişimi alıyorum. Bitti.
Özde'nin ardından Sabiha'nın yanına ışınlanıyoruz.
Şu çantanın fiyatı ne kadar? Uygunmuş da fiyatı. Bence çok da etnik. Gideceğim yere de uygun. Bence onu alalım. Tamam, onu alıyorum. Ama sen onu görme. Hadi gidiyoruz. Ne kadardı? 50 TL demiştin. Bize ne oluyor?
Size 50 zaten.
Bize 50. Ha tamam, süper o zaman. Bize 50 ise okey. Şöyle buyurun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Canımın içi. Evet. Hadi görüşürüz. Bana şans getirirsin inşallah. Tamam mı? Ey maşallah. Az ya az kilo ver. Hadi görüşürüz.
Birben, Birben, Birben. Alo hop, alışveriş süren doldu Birben.
Şaka yapıyorsun.
Ayakkabını almış mıydın?
Ayakkabımı falan almadım. Bir dakika dur. Neden seslenmediniz? Sürem. Abicim, abi niye seslenmiyorsun? Uyumuşum.
Sen kızları ayran içirip uyutayım derken kendin mi uyudun burada?
Ay ayran çok güzeldi dış ses. Of niye bir şey söyleyeyim mi? Niye beni bırakıp gidiyorsun burada? Ayran içiyorum elimde. Uykumun geleceği belli değil mi? Ayakkabı çıkmıyor abi. Çıktı tamam. Çıktı. Hemen ayakkabımı alıyorum.
Şaka şaka, 5 dakikan daha var.
Abi aldım. Nasıl güzel bir ayranmış o ya. Kesenize bereket. Kenan abi ciddileştin bir kasada sen.
Yok yok, ayıp ediyorsun.
Beni gerdin şu anda.
Normalde 249, ben kısanın fiyatı söyledim.
Ya 29 lira indirim mi yapacağım? Ne olursun. Nakit para vereceğim.
Hayır, inmiş zaten.
190 yap. Tamam. Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir de fişimi alayım.
Uyku mahmurluğunu üzerinden atabilirsin umarım.
Koşacağım. Ayran için çok sağ olun. Efsaneydi, kesenize bereket.
Ayran içip ayrı düştük resmen.
Aa, Ceren için bir tuzak hazırlamıştım. Mayışmışım kenarda.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Hadi siz gidelim.
Rabia, aradığın çantayı bulabildin mi?
Ha bunu arıyordum. Ama ha, ne kadar?
249.
Kahve içer misiniz? <laughs> Ama sonra ondan da ben zararlı çıkıyorum.
Onda ama şöyle bir indirim olayı var. Biraz
İndirim dedi. İndirim mi? Nasıl bir indirim?
Yani normalde olmuyor da. Normalde 159'a iniyor. Başka bir indirim olayı yok. Nakit mi olacak?
Nakit. Hem de nakit ödeyeceğim.
Olmuyor da sizi programda.
Ya!
Olmayalım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir gün geçiriyorum. Bugün var ya yıkılıyorum. Kızlar benden korksun. Etnik şıklık nasıl modernleştirilir onu göreceksiniz. Şey gibi, Furkan gibi. İzlemede kalın, bizi izleyin. Fiş alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sen ne durumdasın Sabiha?
Dış ses, hemen şuradan bir parçamı unuttum. Onu da alıyorum ve sonrasında gidiyorum.
Eksik parçan kaldı mı?
Dış ses, her şeyimi aldım. Alışverişim mükemmel geçti. Çok keyifliyim. Bakalım diğer kızlar neler yaptı onu merak ediyorum. Şimdi o yüzden de diğer kızların yanına gidiyorum.
Bahar, alışveriş süren bitti.
Yani ne olduğunu anlamadım. Hemen bitti falan.
Eksik parçan kaldı mı?
Ayakkabılarım yok. Kıyafetim var. Çorabım var. Takı var. Yani kolye mi? Evet. Çanta yok. Örneğin ayakkabı yok. Ya olmadı bir şey yok yani. Her şey olacağına varır yani.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ayakkabı alalım.
Alamayız maalesef. Süren bitti Bahar.
O zaman kızların yanına gidelim.
Alışverişin bitti mi Ayşegül?
Alışverişim bitti. Bugün etnik bir şekilde hazırız. Kızlarla buluşmaya gidiyoruz.
Kızların yanına gidelim o halde.
Hadi gidelim. Koş dış ses. Geç kalmayalım.
Alışverişin bitti mi Ceren?
Bitti, ben de bittim.
Kombinine güveniyor musun?
Ay tabii ki. Benim kendime güvenmediğim an mı var?
Gördüğümüz kadarıyla yok. Kızların yanına gidelim mi?
Hadi gidelim. Şuradalar zaten, görüyorum. Ay.
Sen ne durumdasın Özde?
Bitti alışverişim. Çok da güzel etnik oldum. Yine etnikte şıklık ne? Kızlara göstereceğim.
Kızlar bizi bekliyor zaten.
O zaman gidelim.
Alışverişin bitti mi Birben?
Alışverişim bitti. Torbamı da doldurdum. Kızlarla toplanma noktasına doğru gidiyorum.
Senin alışverişin de bitti mi Rabia?
Evet, alışverişim bitti. Bugün kombinimden çok eminim ve çok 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 güzel bir alışveriş geçirdim. Bütçemi yettirdim. Kızlar benden korksun. Hatta şimdi onlara korku salmaya gidiyorum. Sabiha Reis 2 yargı dağıtacağım.
Hoş geldiniz kızlar. Alışverişiniz bitti mi?
Bitti! Çok güzel
Bahar senin için nasıldı?
Hiçbir şey iyi değildi ama her şey kötü değildi.
Bahar bence bugün yapamadı, ona göre değil bu etnik tarz.
Bir şey söyleyebilir miyim dış ses?
Sana yakışmaz bu.
Bahar'ın ayakkabısı yok kutusunda.
Yani bunu sana bakma dedim ben. Buna ne cüret?
Aa!
Dış ses çok güzel oldum. Bir an önce hazırlanmak istiyorum.
Ben de enerji.
Gidelim mi?
Bahar bu kez de senin koluna girdi Sabiha, gördün mü?
Benim koluma farklı bir niyetle girdi de gir. Dur biraz da ben senin koluna gireyim. Gel.
Hazır kol kola girmişken doya doya moda evine doğru yola çıkalım kızlar.